Tekrardan yaşamak istediğiniz bir anınız var mı? O zaman Memoriculus'la tanışmalısınız. Onu sadece uyku ve uyanıklığın arasında bir dünyada bulabilirsiniz. Gerçekliğin ve rüyaların bulanıklaştığı ve anıların gerçek gibi göründüğü bir anda. İnsanların anılarını toparlar ve onları kar kürelerine doldurur. Bir anı ne kadar güzelse kar küresi de o kadar güzel olur. Küreyi salladığınız zaman anınızı görebilirsiniz. Eğer küreyi kırarsanız anınızı tekrar yaşayabilirsiniz. Sadece Memoriculus'un anınızı tekrar yakalamak için yanınızda olduğundan emin olun. Aksi takdirde anınız sonsuza dek yok olacaktır. İstediğiniz anıyı bedelini ödediğiniz sürece istediğiniz kadar tekrardan yaşayabilirsiniz. Memoriculus ödeme olarak sizin zamanınızı alır. Hatta bazı insanlar bu şekilde geleceğini kaybeder. Ha, bir şey daha var. Eğer Memoriculus'a yeteri kadar ödeme yaparsanız kötü anıyı sizin için yok edecektir. Bunu yaparken iki kez düşünün çünkü kötü anılardan kazandığınız deneyimleri de kaybedeceksiniz.